Tamam.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim Mahmut var. Yani kuzen değiliz sayılmaz yani. Biz kardeş gibi bir şeyiz. Beraber büyüdük. Şimdi video çekiyoruz. Hoş geldin Mahmut.
Hoş buldum Mert.
Bu kaçıncı videomuz bilmiyorum. Belki 600. denememiz. Sürekli ilk ona girmeye çalışıyoruz.
Vay.
<laughs> Sonunda dedim ki bu sefer olacak. Umarım bunu atarız lan. Bunu atamazsak ne yapıyoruz?
Bilmiyorum ki.
İlk ona girek yeter lan, artık birinci de olamıyoruz. <laughs>
Çıkacağız. Ben çıkacağım yani bu elden sonra. Ondan sonra ablamın işi bitince tekrar seni arayacağım.
Tamam.
Beraber.
Bundan sonra yine video çekeriz. Biz Mahmut'la daha çok video gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsun? Mahmut bu videoya kaç like atsınlar?
Vallahi bilmiyorum ki. 10 gelsin 10.
Bir dakika, senin tipine bakmak istiyorum. Çık lan. Bu bir dakika, benim tipim bana bir bak. Gözlüğünü çıkart lan. Gözlüğünü çıkart, gözlüğünü çıkart, gözlüğünü çıkart. Sonra takarsın geri.
Nerede gözlüğüm var? He şurada. Ah.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Bakayım lan, kendime bakayım. Aa lan şurada gerçek adam var. Mahmut çok yedi, Mahmut çok yedi. Mahmut et yedi. Çok yedi. Lan! Oy, oğlum sen kiminle bulaşıyorsun? Mahmut adamda UMP vardı, aldım ama. Bu ne demek? Gel sana bizon atayım. Bizonu severim ama. Sana bizonu atayım, gel at. Bizon elveda. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Oğlum adamı var ya tabancayla öldürdüm lan. Puh, ben olsam şu an oyunu silerdim Mahmut ya. Gerçekten. Ben oyunu sil... Bence adam oyunu sildi. Ne diyorsun?
Evet şuraya bir gelsene.
Geldim. Ne? Dur bir dakika, şu kapıyı. Neredesin lan? Lan neredesin?
La içeri gir içeri. Bak şuraya gel.
Lan yürü git. Ben yemedim. Ben de Jennifer Lopez geldim, anladım. Tabi canım, o benzin zaten patlamıyor ya.
Bu ne lan?
Aynen aynen. Ben de malım.
Ben oyunu
Ben malım, ben malım aynen. Mert şuraya gelsene. Senin önünde. Aç lan şu kapıyı. Aferin. Benim mermim gitmesin.
bayağı bir oynamıyorum ya, hiçbir şey bilmiyorum lan.
Mahmut şuraya geçsene. Artık benzinler patlamıyor. Geç geç. Lan! Ha bu arada arkadaşlar Mahmut sırf benim için oyunu yükledi yani. Sırf video çekelim benim için yani. Çok teşekkür ederim Mahmut.
Bir şey değil.
Bir şey değil.
Evet bir şey.
Yıkılmadım, ayaktayım düşmanları. Ne yapalım Mahmut? Aha çık lan, senin buggy de senin yok. Sen sürme aracı, ben süreyim. Evet. YouTuber'ların gerçek yüzleri. Ya iyi de mermim bitti lan. YouTuber'ların Şu evde kesin bir şey var. Bak burada evde M416 var. Yokmuş. Hiçbir şey yok. Lan ben al. Çık. Devam. Aç.
Şunun içine bir gir. Şunun içine bir gir.
He, mal mıyım lan ben? Sen gir. Diyeceğim de orada patlamaz ki. Ben oradan geri çıkarım.
Köprü tutar mı? Köprü tutar mı? Köprü köprü.
Köprümü tutalım. Arkadaşlar o zaman biz köprüde buluşalım. Hadi görüşürüz.
Dur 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 inme.
Burada duruyoruz. Arkadaşlar burada duralım en iyisi. Burada dur, burada dur. Şurada çek. Şurada çek. Lan burada dur.
Lan kontrol. Lan kontrol ediyorum köprüyü, kontrol.
Ha, kontrol mü ediyorsun? Tamam. Kimse yok.
Kapıyı aç.
Kimse yok, kimse yok. Bak seni yem edelim, tamam mı? Ben bir TikTok'ta gördüm bunu.
Ondan sus.
Seni yem edelim. Tamam mı? Seni vursunlar, öldürsünler seni. Ben adamların hepsini alayım. Video çıkar. Nasıl fikir? Hı? Mahmut? Nasıl fikir? Dikenli tuzağı var mı? Hiçbir şeyimiz yok ki lan. Benim iki tane kitim var. 9 tane sargı bezim var. Biraz da mermim var. Başka da hiçbir şeyim yok.
Benim.
Kask yeleği saymıyorum bile. Ben bunun içine giriyorum, bana karışma. Lan Mahmut ölürsen var ya. O işte her. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim.
Oğlum oradan seni çok rahat vururlar lan. Ben bile oradan seni çok rahat vururum.
Harbiden.
Oğlum o nasıl bir ses lan? Eğer arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Şey bizim Mahmut şey lan o adam mı lan? Ha yok. Bizim Mahmut evde uzaylı besliyor arkadaşlar. Gidip sevebilirsiniz. Adam var lan. Lan Mahmut adam var. Vallahi adam var. Bak. Adam var Mahmut, arabaların orada. Mahmut.
Lan gel gel, bagetle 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 adam var. Bir sürü adam var.
Lan ben sana ne diyorum lan sabahtan beri?
Oğlum sahilde adam var. Sahil sahil.
Şurada bot var bir tane. Bekle.
Arkanda adam var. Arkanda adam var.
Lan orada da adam var. Bekle beni. Mahmut ya.
Oha.
Mahmut gel. Mahmut al sana kit, al sana kit.
Geldim şu.
Al sana kit, bunu bas. Mahmut bunlar bize raşlarsa. Lan kilimi çalacaklar. Kilimi çalmayın lan. Bak kilimi biraz zor çalırsın. Mermim yok. 25 tanecik kaldı. Lan öleceğiz.
Orada.
Mahmut seni sevmiştim.
Adam.
Ben atladım aşağı. Mahmut ben aşağı atladım. Hah.
Ben adamları karşılamaya gidiyorum.
Lan gitme gitme gitme. Oğlum gidersen ölürsün. Mahmut. Mahmut gitme. Mahmut ne oldu gitme. Aşağı atla, aşağı atla. Tekneye gidip kaçalım kaçalım. Mahmut. Mahmut.
Mahmut boş ver, bir yandan da şöyle düşün, ben şeyim. Mahmut gel tekneye bin, tekneye bin, gidiyoruz buradan. Mahmut hızlı bin, vallahi adamlar bize raşlarsa seni döverim ha. Gerçek döverim. Hiç acımam. Ah! Kaçıyorum! Lan bırakın bizi, salın lan, video çekiyoruz. Salın bizi lan! Tekneyi patlattılar, öldük. Canıma bakar mısın? Canıma bakar, beni koruman gerekiyor. Mahmut boş ver, sen öldün artık. Aa, kit basabiliyorum. Mahmut elveda kanka. Mahmut beni izle Mahmut. Mahmut intikamını alacağım. Ulan ben biraz zor alırım oğlum, baksana ya.
Sen niye öyle bir şey yaptın ki? Adamları direkt aşağıya bari.
Oğlum öyle ölürdük işte, en azından ben hala yaşıyorum. Bak videonun sahibi benim. Benim ölmemem gerek. Ulan Mahmut bir kaçamadık be. Oğlum aşağı atlasaydın, arabayla niye aşağı atlıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Aa! Ben ne yapacağım?
Öylece.
Daha bir öleceğim. Aslında var ya, ben başta yazacaktım ki kuzenimle PUBG Mobile oynadım. Ama bence ben bu başta ne yazayım, zor anlar.
<laughs> Bence de.
Ağzımızı. Ben senin lootunu alabilir miyim aslında? Senin kaç mermin vardı lan senin? Kafamı göstermem ki.
Benim mermim var da gidebilir mi oraya?
Beni orada almaz, alırlar ki. Çok rahat alırlar. Geldiler lan. Oha. Oğlum gelmeyin lan bakın. Vallahi sizi köpeklere mammak ederim lan. Oğlum maşallah sen benden. Oha, ben sana niye bizon. Ben sana bizonumu niye verdim lan acaba?
Sağ.
Birisinin canı az. Bakın oğlum. Yanlış kişiyle oynuyorsunuz. Ben psikopatım lan. Siz niye benim arkadaşımı götürüyorsun lan sen benim arkadaşımı? Öldüm Mahmut. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Mahmut'cum çok teşekkür ederim videoma geldiğin için aşkım.
Aynen.
Seviyorum seni.
Sen de benimle video çektiğin için teşekkür ederim ben.
Yok teşekkür, estağfurullah canım. <laughs> Daha çok Mahmut'la video gelmelerini istiyorsanız bu videoya güzel bir like bekliyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.